Evet, hoş geldiniz. Bu yeni podcast serisinde Paulo Coelho'nun büyüleyici eseri Simyacı'yı konuşacağız. Simyacı tüm dünyada milyonlarca insanın kalbini ve ruhuna dokunmuş bir modern klasik. Kitaba başlamadan önce simya hakkında biraz bilgilendirme yapıp sonra konumuza tekrar geri döneceğiz. Simya, antik dönemlerden Orta Çağ'a kadar uzanan ve özellikle Batı'da bilimsel gelişmelerin henüz olmadığı dönemlerde yaygın olan bir mistik ve okült bilim dalıdır. Simya genellikle maddeyi başka bir maddeye dönüştürme, ölümsüzlük elde etme ve evrenin sırlarını keşfetme amacı taşırdı. Ancak simya aynı zamanda birçok sembolik ve mistik anlam taşıyan bir öğretiydi. Simyanın kökenleri çok eski dönemlere, özellikle Mısır ve Antik Yunan'a kadar uzanır. Antik Mısırlılar metallerin işlenmesi ve ilaç yapımı gibi uygulamalarda kimyasal işlemler kullanırlardı. Yunanlılar ise felsefi ve mistik boyutlarıyla simyayı geliştirdi. En önemli simyacı hedeflerinden biri filozof taşı olarak adlandırılan bir maddeyi bulmaktı. Bu madde herhangi bir metali altına dönüştürebilir ve ölümsüzlüğü elde edebilirdi. Ancak bu birçok mistik ve sembolik anlam taşıyan bir kavramdı. Simya birçok sembol ve sembolizmi içerir. Özellikle simya işlemlerinin sembollerle ifade edilmesi yaygındır. Simya Orta Çağ ve Rönesans döneminde bazı kişiler ve kurumlar tarafından yasaklanmış veya kınanmıştır. Rönesans döneminde Katolik Kilisesi simya ve diğer okült uygulamalara karşı tutum almıştır. Simya, kilise tarafından teolojik olarak kabul edilmeyen uygulamalar olarak görülmüştür. Ancak simya modern kimyanın oluşmasına da katkıda bulunmuş ve bazı simyacılar kimya bilimine önemli katkılarda bulunmuşlardır. Dolayısıyla simya sadece kınanmış bir uygulama olarak değil, aynı zamanda modern bilim gelişiminde etkili olmuş bir geçmişe sahiptir. Simya hem bilimsel bir geçmişi hem de mistik ve sembolik bir yönü olan alandır. Lafı çok fazla uzatmadan içsel yolculuğumuz için kitap hakkında konuşalım. Bu kitap İspanyol bir çoban olan Santiago'nun hayatında başlayan bir rüya ile başlıyor. Rüyasında bir hazine bulma arzusu ve bu hazineyi Mısır'da keşfetme isteği Santiago'nun öyküsünü şekillendiren güçlü bir itici güç oluyor. Santiago'nun yolculuğu hem fiziksel hem de içsel bir serüveni içerir. Kendi iç dünyasını ve hayatın derin anlamlarını keşfederken farklı kültürlerle karşılaşır, insanlarla etkileşimde bulunur ve yaşamın sırlarını çözmeye çalışır. Bu podcast serisi boyunca Simyacı'nın ana temalarını ve mesajlarını ele alacak, Santiago'nun yolculuğunu inceleyecek ve kitaptan çıkarılabilecek kişisel gelişim derslerini keşfedeceğiz. İçerisinde geçen kısa bir hikayeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Santiago, Mısır'a ulaşma yolculuğunda Sahra Çölü'nde bir bedevi kampına gelir.
Burada Bedevi lideri Santiago'yu yakındaki bir göle götürmeye karar verir. Santiago bu yolculuğu sabırsızlıkla beklerken gölü uzakta görür ve büyük bir heyecanla yanına varır. Ancak göle vardığında hayal kırıklığına uğrar. Gölette su bulamaz. Bedevi lideri Santiago'ya gölün gerçek olduğunu ancak onun aradığı hazineyi burada değil içinde bulması gerektiğini öğretir. Bu hikaye Santiago'nun hazineyi dışarıda değil içinde araması gerektiği önemli bir mesaj taşır. Hazine aslında kendi iç dünyasında ve içsel potansiyelinde saklıdır. Santiago'nun hayal kırıklığına uğraması onun bu derin gerçeği anlamasına ve içsel yolculuğunu daha fazla derinleştirmesine yol açar. Göl hikayesi, Simyacı kitabının ana teması olan kişisel dönüşüm ve içsel yolculuk fikrini vurgular. Santiago'nun hazineyi arama arayışı, kendi iç dünyasını ve gerçek potansiyelini keşfetme yolculuğunun bir yansımasıdır. Kahramanımızın içindeki gezme arzusu yüzünden çoban olduğu, aslında gezme arzusunun içindeki arayış ve bu arayışın doğurduğu sonuçlar. Kitabın kabaca tanımı bu olabilir sanırım. Kitabın bir bölümünde şöyle bir söz vardı, beni etkileyen ve düşündüren. İnsanların büyük bir hazineyi aramalarının nedeni, hazineyi aradıkları süre içinde yaşamış olmalarıdır. Bu söz, Simyacı kitabının temel felsefesini yansıtan önemli bir ifadedir. İnsanlar genellikle dışsal şeyleri arayarak veya gelecekteki mutluluğa ulaşmayı hedefleyerek hayatlarını yaşarlar. Ancak asıl değerli olan şeyin içlerinde olduğunu vurgular. Hazine bu bağlamda kişisel potansiyel, içsel bilgelik, mutluluk ve anlamı temsil eder. Söz, hazineyi bulmanın veya gerçek mutluluğu keşfetmenin içsel bir dönüşüm sürecinin bir sonucu olduğunu anlatır. Yani insanlar dış dünyayı keşfetmek yerine iç dünyalarına bakarak kendi içlerindeki hazineyi bulmalıdır. Bu içsel yolculuk kişisel gelişim ve anlam arayışında önemli bir rol oynar. Evrende gerçekleşen her şey belli bir nedenle olur cümlesi kitabın başka önemli ve can alıcı sözlerinden. Bu cümle evrende meydana gelen olayların tesadüfi olmadığını, her olayın bir nedeni olduğunu vurgular. Bu neden sonuç ilişkisi kitap boyunca Santiago'nun yaşadığı deneyimlerin ve kararlarının anlamını anlatır. Santiago'nun yolculuğu boyunca karşısına çıkan her olay ve kişi onun içsel büyümesine ve öğrenmesine katkıda bulunur. Bu nedenle her şeyin bir nedeni vardır ve bu yolculuğun onun kendi potansiyelini ve hazineyi keşfetmesine yol açar. Aynı zamanda bu cümle okuyuculara hayatta karşılarına çıkan her şeyin bir anlamı ve bir amacı olduğunu hatırlatır. Her deneyim öğrenme fırsatları sunar ve bireylerin içsel gelişimlerine katkıda bulunur. Evrende gerçekleşen her şey belli bir nedenle olur felsefesi, tasavvuf ilminde ve birçok felsefi düşünce sisteminde yer alan bir temadır. Tasavvuf, mistik İslam düşünce geleneğinin bir parçasıdır Ve evrende her olayın, her anın ve her şeyin derin bir anlamı ve nedeni olduğuna inanır. İnsan yaşamının ve olayların Tanrı'nın iradesi ve kaderiyle yönlendirildiğine inanır. Her şeyin bir kaza, yani neden sonuç zinciri içinde olduğuna inanılır. Bu düşünce geleneğinde evrendeki her varlık aslında Tanrı'nın bir yansıması olarak görülür. Bu nedenle her şey birbirine bağlıdır ve her şeyde Tanrı'nın varlığına dair izler bulunur. Tasavvufu şiir yoluyla ifade eden pek çok sufi şair, evrendeki her şeyin bir nedeni ve anlamı olduğuna dair düşüncelerini şiirlerinde dile getirirler. Mevlana Celaleddin Rumi, sen yoksun, dünya yoksun, evrende hiçbir şey yok, sadece o vardır. Bir başka düşünür Yunus Emre, ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm. Tanrı'yla birleşme arayışının en radikal ifadesidir. İşlediğimiz bu cümleyi birçok filozof da ele almıştır. Örnek verecek olursak Aristoteles, her şeyin bir nedeni vardır der. Immanuel Kant, olayların düşünsel olarak kavranmasının temel koşulu tüm olayların nedensel bir bağlam içinde algılanmasıdır der. Burada neden sonuç ilişkisini zihinsel yapısını ele almıştır aslında. Bu cümle Kant'ın Aklın Eleştirisi adlı eserinde ele aldığı nedensellik ilkesi ile ilişkilendirilebilir. Kant'a göre nedensellik ilkesi düşünsel yapımızın temel parçasıdır ve bütün doğal olaylar bu ilkeye dayanır. Son olarak kitaptan çıkarılacak bazı derslere bakacak olursak, ki bugün Manisa Kitap Kulübü'nde de bu kitabı konuştuk, katılan arkadaşlarımızın da anladığı ve çıkardığı dersleri de ele alırsak, kahramanımız özündeki hazineyi ve kaderini keşfetmek için cesurca yolculuğa çıkıyor. Bu, insanın kendi iç dünyasını ve potansiyelini anlamak için kendini sorgulamasının önemini vurguluyor aslında. Santiago'nun yolculuğu boyunca karşısına çıkan zorluklar ve korkular onun içsel gücünü bulmasına yardımcı oluyor. Roman, korkuları aşmanın, hedeflere ulaşmanın önündeki engelleri kaldırmanın anahtarı olduğunu vurguluyor. Aynı zamanda da zamanın ne kadar değerli olduğunu ve onu doğru kullanmanın önemini anlatıyor. İnsanlar genellikle geleceği düşünerek veya geçmişte takılıp kalarak anın tadını çıkarmayı unuturlar. Her şeyin birbiriyle bağlantılı olduğu felsefesini işliyor. Santiago'nun yolculuğu boyunca karşılaştığı insanlar ve deneyimler evrensel bir bağlantının bir parçasıdır. Bu dünya görüşünü genişletir ve insanların birbirine nasıl yardımcı olabileceğini gösterir bizlere. İnsanların basit ve anlamlı şeylere odaklanmaları gerektiğini gösteriyor aslında. Simyacı, kişisel büyüme, keşif ve kaderin peşinde gitme konularını işleyen bir ilham kaynağıdır. Bu dersler okuyucuların hayatlarını daha anlamlı kılma ve kendi kişisel menkıbelerini bulma konusunda ilham alabileceği önemli bir felsefi düşünceleri içerir. Paulo Coelho'nun bu eseri okuyuculara hayatın anlamını ve hazineyi aramada ilham verici bir rehber sunuyor. Unutmayın, gerçek hazine sadece dış dünyada değil, aynı zamanda kendi içimizde keşfedilmeyi bekliyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Hoşça kalın.